Selamünaleyküm sevgili dostlar. Yozgat'ta Seyit Ali Gündüz abimizden e, damızlık bir arı aldık. Damızlık arıyı niye aldık? Arılığımızı e, ıslah etmek için aldık. Yani önemli olan sakinlik ve verimlilik. Seyit Ali Gündüz abimiz karniol perchez çalışıyor. Suni tohumlama yapıyor. Biz de arılığımızı karniol perchez suni tohumlamayla e, ıslah edeceğiz inşallah. E, Seyit Ali Gündüz abimiz saat on otobüsüne verdi Yozgat'ta arıyı. E, buraya geldiğinde Ankara'dan Aşti'den almaya gittim. Aşti'ye geldiğinde saat ikiyi kırk geçiyordu. ikiyi kırk geçe oradan kendi arabama attım ve beşi on geçeye buraya geldim. Ve arının açılımını yapıyoruz şimdi. Herkes elektronik cihazların kutu açılımını yapar. Biz de şimdi e, Seyit Ali Gündüz abimizden aldığımız damızlık arının kutu açılımını yapalım istedik. Videolarını izleyin. Ben izledim ve oradan bir arı alma kararını verdim. E, arıya şöyle duman veriyoruz. Arı sakin bir arı. Videolarda istediğimiz gibi, izlediğimiz gibi bakalım bakalım.
Evet, Yozgat, Yozgat'tan sabah kargoya verilen arı değil mi?
Evet, otobüsle geldi.
Sabahtan beri yolda, otobüste geldi.
Yani yaklaşık yedi saattir falan yolda. Ana arısına bakalım, kontrol edelim ana arısını. Yani biz de herkes gibi e, sakin bir ırkla çalışmak istiyoruz. Onun için bir de Seyit Ali Gündüz abinin arısını görelim dedik.
Evet, şu anda üç kişiyiz. Hiçbirimizde de peçe yok.
Yani yoldan gelen arı için e, gayet sakin bir arı. Ana arısını arıyoruz şu an.
Karniol perchez. Ana arı burada.
Bunu bir çekelim. Bir saniye.
Kafa numarası yirmi iki. Allah hayırlı bir bereketli bir üretim sağlar inşallah. Hanemize hayırlı olsun. Kapatıyorum artık.
Hı. Kondu. O niye işte? Yok.
Çok yapmışsın lan.
O üstündeki duman verem de alam şeyleri.
Evet, şöyle bir vur, vursana bir Mehmet şeye, kovana. Ne yapacak bakalım. Maşallah. Gerçekten çok sakin.
Seyit Ali Gündüz abimiz demişti. Bizim kovana vurdukça arı daha sakinleşir demişti.
Hayırlı olsun.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
İnşallah güzel güzel e, koloniler kurarsınız bu ırkla.
İnşallah.
Evet.
İnşallah bakalım. Hadi Allah'a emanet olun.